Geldiniz.
Hoş bulduk hayatım. Tatil sonrası buluştuk.
Özledik. Evet. Nasıl geçti tatiliniz?
Çok güzel geçti. Dekolte canavarını ve altın dokunuşları Volkan Kıyak hocamın yaptığı. İki kere yapmıştık. Ekran başı yani bizi takip edenler herkes biliyor. Üçüncüsü bu. Üçlemeli değil mi bunu Açelya?
Yani 3 bazı ciltlerde de bazen işte bir iki daha ekstra yapabiliyoruz ama genelde 3 yeterli oluyor.
Aa, ekstra varsa gene gelirim ben.
Ekstra yapıyoruz.
<laughs>
<laughs> Cildimizin tepkisine göre ona bakıyoruz. Nem ihtiyacımız çoksa 3'ten fazla da gerekebiliyor bazen. Dekolte için bahsetmiyorum. Daha çok boyun ve işte yüzde minimum bir 3 seans falan. Dekoltede tek seans da yeterli olabiliyor. Bazen işte güneşin çok maruz kaldığımız zamanlarda
Oo, hocam hoş geldin ya.
Hoş geldin, sen de hoş geldin.
Hocamı bekliyorduk. Adam yoğun şekerim.
dekolte canavarının mimarı geldi.
Bizim yüzümüzden boyun fıtığı oldu adam.
Şöyle bir göster kendini canım.
Suratlara eğilmekten.
<laughs>
Hocam
İçerisi böyle kalabalık. Hocamı bekliyorlar. Hanımlara dedim ki ayol dedim bizim yüzümüzden dedim adam boyun fıtığı oldu be dedim. Hocam gel beni salla
evet ya.
Gel şöyle gel yanımıza gel.
halkımıza. Halkımıza hocam.
Evet.
Evet.
Boyun fıtığı yaptılar beni.
Boyun fıtığı.
<laughs>
Fıtık ettik adamı. Adam fıtık oldu sonunda.
Yok estağfurullah, bir tanesin. Nasılsın?
İyiyim hocam, sen nasılsın?
İnşallah iyi görürsün. Biraz güneşte yanmış gibi.
Ne andın hocam sevmiyor ama
Şimdi halledeceğiz inşallah.
Ama özellikle de güneş öncesi yapıyoruz ki değil mi? Güneşin o çok
Önce direnç kazanıyor. Şimdi kalan etkiyi de yok ederiz. Harika olur inşallah.
sayende. Herkes soruyor ne yaptın ne yaptın.
birazdan dekolte canavarı.
Ben de diyorum ki ayol yaptığım her şeyi yayınlıyorum zaten diyorum.
Zaten sağ olsun Seda Hanım da evet öyle bir şey yok, paylaşıma izin veriyor.
Maşallah.
Teşekkür ediyoruz. <laughs>